Gidin buradan. Merhaba arkadaşlar. Biz ilk YouTuber'ız. Yani yeni bir YouTuber geldi.
Ne?
Evet.
Bu arada Hüseyin'den bakıyorsunuz ekranı. O yüzden belki şey yapabilir. Neyse biz bu köyde başladık. Güzel bir köymüş burası bu arada. Değil mi?
Evet ya.
Aa, Kumlar Köyü var. Hüseyin gel gel, burada saman balyaları var.
Demir goleme dikkat edin.
Bu arada arkadaşlar bizim Minecraft Master, yani Java sürümü ve da Bedrock sürümü değil. <laughs> Hüseyin bana bak.
Çok üzücü ya.
<laughs> Hüseyin bize baksana. <laughs> Hüseyin geldi, takipçiler bana baksın. Ya Hüseyin bir duygu bile olmaz mı ya? Bir konuşsana.
Mi?
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın.
Ay bana olsun. Evet.
Daha yeni başladık. Bismillah.
Evet.
Ve bu videoya en az 10.000 like bekliyorum.
Evet arkadaşlar, serinin devamı gelsin.
Evet.
Bu arada arkadaşlar bu Minecraft Master var ya, yani bedava olan Minecraft.
Yakında
Burada ikiye katlayabiliyoruz.
Evet.
arkadaşlar ilerleyen zamanlarda da benim zengin evimi ve Hüseyin'in zengin sokağını çekeceğiz.
O yüzden like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Abla.
Efendim.
Acıktım.
Tamam. Hemen şu birle odun toplasın.
Ben bir tane eve gittim. Burada chest var.
<gasps> Golem var arkadaşlar. Arkadaşlar golem var, golem var.
Evet.
Evden demir zırh çıktı, bir de kılıç. Golemi kesmeye gidiyorum.
Acıktım.
Dur bekle. Odun lazım.
Ben nerede çiş boyayacağım?
Hüseyin gel gel. Gelin buraya. Bu arkadaşlar kusura bakmayın ama Hüseyin böyle kötü oynuyor.
Köylüler özür dilerim. Evinizi yakıyorum.
Hüseyin gel odun topla.
Bunu tuttum.
Çünkü bunu yapmak zorundayım.
Tamam. O yüzden odun yapalım ki ekmek yapalım. Bu arada arkadaşlar bir tane elmas bulursak 64 tane yapabiliyoruz bu Minecraft'ta. Eğer ekiple kesmemizi istiyorsanız ekipte daha bir sürü kişimiz var. Mesela 3 kişi daha gelir bu videoya. O yüzden beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorum yaparsanız da çok sevinirim. Hüseyin gel.
Gelin golemi kesmeye gidiyoruz.
Dur. Biz eşyalar yapalım.
Bende kılıç var. Bana öyle bakma golem.
Dur ben.
Seni birazdan keseceğim.
Ya biz de gelelim. Dur kılıç yapalım Hüseyin, değil mi? Kazma yapalım, balta yapalım.
Bu ne ya? Sadece bir tane evden chest çıktı.
Hüseyin biraz bana ekmek atar mısın?
Tamam.
30 tane ekmeğim var.
Oo, benim bir sürü.
<gasps> Hüseyin'de 2 tane 64'lük varmış.
Bende bir 64, bir tane de 72.
Üf ya. Neyse bir tane ekmeğim var.
Havuç var mı bu tarlada?
Nereden bileyim?
Pancar var, buğday var.
Herkes odunlarını üste koysun ve
Benim
golemi keselim.
odamım yoktu.
Tamam tamam sana odun veririm.
Ay.
Nerede bu golem? İşte.
Bir tane çakmak.
Dur. Ya şimdi de.
Ya Beyza. Bu golem bize saldırmıyor mu?
Hayır.
Oğlum
Ya bu ne biçim golem ya?
Evet.
Dur köylüye saldırsak.
golem
Evet. Dur dur.
Saldırıyor musun? Bak köylüye saldırıyorum.
köylü.
La sen ne biçim golemsin ya?
Çekin, ben onu demir kılıçla vuruyorum.
Ben de tahta kadar.
Aa, öleceğim.
Deli. Ne çıktı?
2 tane gül, 3 tane de demir.
Aa!
Gülü toprağa koyar mısın?
Koyarız.
Golem için.
Allah rahmet eylesin.
Ne bana vuruyorsun?
Söyleyelim artık.
<laughs>
Çekil.
Allah rahmet eylesin.
Neyse ben diğer köye gidiyorum.
Ben de gelen gelsin gelmeyen gelmesin.
Ben de gideceğim.
Bak. Evet arkadaşlar. Köy geldi. Bu saman balyalar benim. Benim hiç ekmeğim yok.
Ya bana ne? Toplasaydın.
Ya ama topladım, 10 tane topladım.
Yani.
Aa.
Topla topla 10 tane topla. <gasps> Oha 64 tane ekmek çıktı.
Nereden?
Kesten.
Yemin et.
Yemin Hüseyin.
Aydın bak.
Ya. Aa!
Aa! <laughs>
Burada demir golem var mı kesek?
Eyvallah.
Vay!
Ben ekmek yapıyorum.
Burada chestler var mı?
Day buraya.
Ben chest aldım. Sandıktan chest çıkmıştı.
Day. Öldüreceğim doyam.
Sana bir tane vursun mu Hüseyin?
Vursun ama vurun oyu.
Ay güçsüz. Yün toplayın. Akşam olursa biz ne yapacağız?
Dur.
Nereden biliyorsun?
Ben bu bir doyam yetişsin.
Bir şey yapacağız artık.
Örneğe bu doyam örneğe.
Ölmesine gerek var mı?
Eyvallah.
Vay.
Aa!
Bu evde chestler!
Nasıl? Ben de diyeceğim.
Vallahi bugün çok bereketliyiz.
Ben bu evleri araştırıyorum.
İçinden güzel şeyler çıkabilir. Eğer arkadaşlar Java sürümü ve Bedrock sürümü oynamayı istiyorsanız abone olmayı unutmayın.
Ekmek, elma, demir.
Ya Beyza bütün demirleri aldın ya.
7 tane var bende.
Bir dakika, demirleri ikiye mi katladık?
Yo.
Benim 4 tane demirim var.
Benim 7.
Benim 0.
<gasps> Yani. Neyse
Oh, chest, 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 chest.
ben yatak yapacağım.
Evet, üzgün bir sorunumuz var. Chest'in içinden chest çıktı.
Burada bir şey Bir şey
Nasıl yani?
Bilmiyorum.
söyleyeceğim. Burada duran nerede?
<laughs> Öldürdü Beyza.
Yok.
Yo. Ben buradaki golemi öldürmedim.
Ya ben de öldürmedim.
Kim öldürdü?
Nerede o zaman?
O zaman burada golem yok.
Gelin yatak katlayak.
Aha orada.
Ben de istiyorum golem.
Öldürdüm.
Beyza sen crafting table alırsın.
O koştu. Ha, okey gitmiştik zaten.
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Bir de bunun dersinde bir yemek var.
Ne var? Nasıl?
Evet.
Gördün mü?
Takipçiler gördü mü peki?
Evet.
Bakayım.
Nerede? Ben niye göremiyorum?
Beni davet edin.
Aa, gördüm vallahi piramit.
Acaba içinde elmas çıkar mı?
Bilmem. Neyse odun kazalım.
Gelin odunları katlayak.
Tamam.
Bir sonuna oyununu teyze bak orada bir yemek.
Oyundan çıktı.
Bak orada bir yemek.
<laughs> Gördüm gördüm. <laughs>
Neyse.
Şimdi arkadaşlar, obsidyeni nereden buldun?
Neyse arkadaşlar. Odun toplayalım.
Sen de.
Niye koydum buraya?
<laughs>
Bizim elmas kazmamız var. Aa! Daha gelin arkadaşlar, odun katlayalım. Arkadaşlar da nasıl katladığımızı görsün.
Videoyu birazcık hızlandıracağız. O da odun kazmak için.
Yo. İyi tamam.
Hadi videoyu bir durdurtup çünkü.
İyi tamam.
Arkadaşlar herkes chest'e. Bir tane eve gelelim.
Nerede çiz? Evet.
Ben odunlarımı...
Creeper çatıda. Çatıda. Koşu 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 koşu.
Ya ne bağırıyorsun ya?
Nereden? Gelin şu eve.
Aa, birisi
Minik köylü.
minik köylüm nerede?
Bu evde.
Burada.
<laughs> Bizimle yaşasın.
Bende 5 tane elma var.
Hüseyin gel. Hüseyin!
Ay ya.
Evet, arkadaşımızı alkışlıyoruz evinde.
Arkadaşımızı değil kardeşimizi diyecekti.
Aa, chest!
Nerede? Ben görmek... Ya ben hiç chest bulamadım.
Burada 3 tane obsidyen çıktı.
Yemin.